Selam arkadaşlar. Bugün ilk sesli videomu çekiyorum. Yanımda ekipten Can var. Hoş geldiniz.
Oh yeah.
Bu oyun adı neydi ya? Block Party oynuyoruz bugün. İlk sesli video.
Yo, ilk değil.
Aynen, ilk değil.
İşsiz gibi bir video var.
Bir tane işsiz video vardı, ondan ilk değil.
Yani on üçüncü dakikada mı neydi ses?
Açıklamadan sunucumuza gelebilirsiniz. Video tagı takarsanız seviniriz. Orada.
Güzel konuşmaydı karşım. Sunucuya gelin, tagı takın. Sonra ne olur bilmiyorum. Sunucuya gelin, tagı takın, çekilişlere katılın. Bu kadar yani. Slogan.
İlk Can düşecek bu arada. Evet, asıl düştü. Çok kötü oldu ona.
Bu arada uzun zamandan sonra ilk videosunu çekiyor kendisi.
üç aydır video atmıyorum ama şeydi, destek vardı bayağı bir. Video çek diyorlardı, ondan çekmeye devam ediyorum şu anda. Değil mi Can?
Her gün video atacak kendisi.
Yok her gün abartma.
Ama haftada bir atarsın yani. O kadar da değil.
Evet.
Benim kanalda iki günde bir video gelmeye başladı bu aralar. Şu an tam düzene sokamadım o.
Ha, bu arada daha fazla sesli video istiyorsanız yorumlarda belirtin isteğinizi.
Kanka birçok kişi herhalde sesini ilk defa duyuyor değil mi?
Evet.
Ya yapamadım.
Aha, düştü Can.
Biliyordum orayı.
Hemen düştü.
Süper.
Şimdi kapışıyoruz Evil Side'da. Acaba kim alacak oyunu?
Hadi Evil Side, hadi Evil Side, hadi, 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 hadi. Emir, Emir Kaya ile depresyon keçisi. Hadi gel köşe gibi kahverengi.
Aha, koyu kahverengi koştu.
Neden ben?
Bu oyun galiba sonsuza kadar gidecek. Kazanamıyoruz bir türlü bir kişi.
Bilmiyorum. Çok e, efsane bir yere gitti.
Hadi koy yeşil.
Sen Ninja çok boş ileri gittin biliyor musun?
Ben çok mu boşum?
E, bu arada video sonradan katılanlar var.
Aa ben yeni... Ya, oha kırmızı yok.
Aha!
Oyun, oyun buguna bak.
Aynen aynen öyle buglar oluyor bazen. Bizde Doğa Fasilaga'yla çıkmıştı.
Oyun buguna bak, kırmızı yok.
Hatırlıyor musun be? Ee, biz orada düşmüştük.
Aha geldi.
Kırmızı e, Ninja'nın rengiyle uyumlu. Siyah da benim yani. Bende de biraz kırmızı var da. Çok az. Benim karakter
Aa son yetiştim. Ah be, bir tane varmış haritada zaten.
şöyle. Tabii ki şaka amaçlı ama
Evil'le ben düştüm. İnşallah Can kazanamaz.
ittirebilsek süper olurdu.
Ben Emir'i tutuyorum. Emir kazansın. Ve düştü. <laughs> Dememeliydim belki.
Artık Asil'i tutuyor. <laughs>
Aynen sizi tutuyorum.
Çok iyi oynuyor ya. Ben onu yenemeyebilirim.
Can koyu maviye git diyordu sana. Ah be.
Ya. Efendim. Hayır hayır boş ver oyna oyna. Yo. Öyle bir şey yok. Ö- Ben ölmem. Hayır ölmeyeceğim. Ben boşa gitmişim lan buraya.
Bence bu tur birisi yenilecek yani. Yok. Yenilemedi.
Çok yenilmiyoruz ya. Bu gelmeyene kadar
Gene bu gelene kadar dayanacaksınız herhalde siz de.
ayrıldık. Ayrıldık. Yeni başlamışsın oyuna. Nereden köpek bu?
Hayır. Ya oğlum o ne ya? <laughs> Çocuk yürüyerek geldi ya. Hayır. <laughs> O ne ya?
Aa Can. Ucunda dayandı. Hatta ben de dayanmadı gözüküyordu da.
Oh yeah. <laughs>
Havadaydın Can. Nasıl yaptın?
Allah. G G.
Ağlıyorum.
Yeah. Ağla ağla. Of ya. Nazar değdirdi ha yıldız ya. Of.
Kim kazandı? Aa benim oyunum birden dondu. Bir şey oldu az önce. Neyse.
Ne güzel işte. Nerede bu Begüm? Ah be Emre, üzüldüm sana. Ay Yıldız abi.
Ben dans edeceğim.
Yok, benim iki, iki katı kadar. Tam çeyrek.
Aa bir kişi düştü.
Oh yeah. Oh yeah. Asil aga ya. Düşüyorsun ya. Cry evil cry. Oha, bir tane blok var.
Evin İngilizcesine konuşturuyor.
Yok. Yani.
Sevgili Evil.
Ay yıldız renk körü. <laughs> Ay yıldız renk körü çıktı. Gelme ninja.
Geldim bile, geçmiş olsun.
Hadi. Ya zıplamasaydın keşke. Bak ninja becerdi, ben beceremiyorum, korkuyorum.
Sen oradan sen de atlamayı deneseydin düşerdin ne güzel de. Aa düştü.
Sen ciddi
Herkese nazar değdiriyorum ben, bir şey yapıyorum.
Aynen aynen.
Son ikimiz kaldık, hadi kazanacağım ben.
Asil aga kazanacak. Asil abi.
Yok beni tut, beni tut.
Asil kazansın. Asil, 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 asil.
Koşuyorum. Heh. Canı inat kazanacağım. Deyip düşebilirim ama. Hadi açık iyi. Olamaz.
Ya bak yine şu kovalama olayları başladı ya.
Düşmedi.
Ya çıkın gidin.
Canı ay yıldız falan kovalıyor.
Ya Ay Yıldız gider misin? Ay Yıldız tek kalmak istiyorum. Ya bak Emir Kaya da burada. Evet Emir video video. Ninja Gamer abimiz video çekiyor.
Evet video. Aynen Ninja abi. Aa kazandım tabii.
Aha kazanmış.
Söylemiştim, canı inat kazandım.
Space basma dilemi.
Space bas.
Ya takipçiler arkamdan niye koşuyor? Ya sizin gareziniz var.
Bence canı sıkıştıralım. Hem arkasından hem de önden gelelim. Ah be.
Ah, koş topuk topuk topuk. Ya gelme.
Aa, o iki kişi birden düştü.
Ya Asil ölüyor.
Oyun bitti ki şu an. Üç kişi kaldık bildiğin.
Ama aynı yere gelme. Uzakta olabilir.
Can hadi burada da kaç. Aşağı atla. Aa kaçtı.
Yeah. Baba tasty. Allah orucunu kabul etsin. Eyvallah bu arada.
Bu kesinlikle kırmızı. Kırmızıya gidelim yani. Aa, aa, ha tamam.
Abi ya bu ne?
Hiçbirisi yokmuş. Kimse kazanamadı.
Bak bak aynen.
Asil Gökhan.
Bu videoya kaç like gelsin?
elli elli. elli like istiyorum. Yok o kadar değil ya, abartmayın.
elli, yüz. Bir dakika saymalıyım bunu. Hiç sayamadım. Sıfır, sıfır.
Tamam tamam elli olma. Sana ne kadar like?
Sayamadım ya.
Aslında çok üç kişi olabilir. yirmi beş istiyoruz ya, yirmi beş.
Aynen yirmi beş.
N C ailesi.
Koyu yeşil. Bu galiba. Aa bu değil ha.
<laughs>
Ha, Can kazandı.
Herkes renk.
Yok, Can mı kazandı?
Herkes renk körü çıktı bu arada.
Evet. Videoyu bitirelim o zaman.
Gelin bitiş, bitiş gelin gelin. Emir abi. Emir abi değil pardon kardeşim.
Evet, video bu kadardı. Like atın, abone olun. Can açıklamada var, sunucu da açıklamada. N C taka takarsanız da seviniriz ve oyun başladı bitiş yaparken.
Evet.
Aynen, görüşürüz.
N C tagı takarsanız çekilişlere katılabilir, rol alabilir ve daha birçok hakka sahip olabilirsiniz. Yani bu kadar. Çok özelliğimiz var.
Evet, videoya yirmi beş like bekliyoruz.
Çok ayrıca.
Bir de açıklamaya yorumlar yazarsanız seviniriz. Daha fazlası gelsin mi? Bay bay.
Even though your heart cold, ski slope. I really hope the song bringing me close.